Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MultıVersus oynayacağız. Vallahi like atmayı unutmayın, yorum da atmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni katılanlar da onları yapsın. Yanımda konuğum abim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada arkadaşlar çizgi film karakterleri var. Onlarla savaşacağız. Bu çizgi film var mı?
Ya daha doğrusu bu oyun daha yeni çıktı diye biliyorum. Yanlış olmasın.
Dünden önceki dün. <laughs> Geçen gün. Geçen gün.
MultıVersus oyunun adı. Ben burada en çok... Bu arada ücretsiz bu oyun. Alta linkini ben koyacağım. Umut beceremiyor böyle şeyleri.
Abi git. Link ben atayım.
Linkini ben koyarım bu oyunun Steam'e. İndirebilirsiniz. Ücretsiz tamamen.
Şimdi ben burada yetenekler de var arkadaşlar. Şu an yetenek seçiyoruz.
Yetenek değil de daha çok yetenek gibi değil bunlar.
Ne ya?
Yani aslında yetenek katkı sağlıyor sana. Tam o kelimeyi bulamadım.
Ya sana sağlıyor. Mesela o büyük olan, mesela bu ilk seçtiğimiz ulti, diğer seçtiklerimiz şey mesela yetenek.
Şimdi sırayla gidelim bence.
Şunu oynayalım.
Buradan başlayalım.
Tamam. Ama ona benziyor. Ve bu tavşan, ben de Harley Quinn. En sevdiğim DC karakteri ve DC'ye en sevdiğim şey. Marvel sevmiyorum. Oturuyor burada pataklıyorum hep. O yüzden sorgulamaya gerek yok ne kadar bu kadar iyi oynuyor.
Ben bu oyunları pek oynayamıyorum.
Abi. O zaman oynama. Sana mı soracağız? Kırarım he bak. Allah! Lan altımı kırdı ayı. Dur bir dakika. Lan niye? Harley Quinn'e vurulmaz. Şiddet. Şiddet hayır. Harley Quinn'e vurulması yasaktır. Yoksa seni öldürürüm. Uy! <laughs> Çok güzel abi uçuyorsun ha. Gökleri.
Bir dakika, bir dakika duralım mı bir? Şuradan çıkayım.
He.
Bekle.
<laughs> Oy abi.
Ya bana bir hediye verecektim sana.
Oy. <laughs> Hadi hadi. Tamam hadi. Hadi hediye ver hadi hadi hadi.
Yok vermeyeceğim. Gel buraya.
Oo ben de sana hediyeyi veririm o zaman. Abi. Hazır mısın? Bu arada abimin seçtiği karakter çok troll bir karakter yani. Bu tavşan hatta çizgi filmi de var. Ben eskiden izliyordum bu çizgi filmi.
Yalan söyleme, ne ara izliyorsun?
Bir izlemiştim eskiden. Birkaç şeyi.
<laughs>
İzlemiştim cidden. Sorgulamaya gerek yok. Anneme sorar.
Ben hatırlamıyorum.
Lan da uçtu.
Ya nereden geliyorum? Git. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Deliklerden geliyorum abi. Uç. Göklere uçacaksın. Uçacaksın. Göklere uçacaksın. Hey. Harley Quinn'e hiç kimse bulaşamaz. Bu arada oyunda en iyi oynadığım karakter arkadaşlar Harley Quinn. Abi senin?
Match point.
Ha?
Ben bilmiyorum. Ben hepsini kötü oynuyorum.
Ben Harley Quinn'i tek iyi oynadığım karakter.
Or a pig in a clown wig for that matter.
Bak yüze tekme attım, tavşan ölmüyor lan. Bu tavşan ölümsüz.
Mesela bu turtayı nasıl açacağım ben?
Turtayı atmayı ben biliyorum da söylemem.
Victory!
Biliyorsun geldik falan. <laughs> Şaka şaka. Hui! Tam da aşağı düşüyordum. Winner winner chicken winner. Tavuk winner.
Bundan önce biz mesela Injustice falan oynardık Umut'la. Onun videosunu çekmedik sanırım.
Çekmedik çünkü bozuldu video. Patladı. Şey joystick
Ve onu da oynayamıyordum yani. O yüzden
bozulmuştu, o yüzden oynayamadık.
bence bunu burada mı oynayalım?
Bence şunu da oynasak daha iyi.
O bence en güzel harita. Ona şeyi seçeriz.
En son.
O haritanın karakterlerini seçerek oynarız.
Hangi karakter var ki o karakter?
I will do what it takes to protect humanity.
Sen o çizgi filmi izlemediğinden bilmiyorsun. Ben söylerim sana.
Onu en son oynuyoruz bence. O güzel.
Bak bu karakter herhalde en sevdiğim karakter olabilir. Arya Stark.
Benim de en sevdiğim karakter şu an Harley Quinn. Ama benim hiç yenme şansın yok biliyor musun? X'e basarak oynuyorum arkadaşlar. X dedim çünkü joystick'le oynuyoruz. Değil mi abi?
Evet.
Yani PlayStation falan yok. O kadar zengin değiliz. <laughs> Fakiriz biz. Abi neyi güzel demiyorum sen biliyor musun? En sevdiğim karakter şu Allah! Uy! Uy! En sevdiğim karakter şu abimin şeyi. Karakteri. <laughs> Oha, gebermiyorsun.
Tamamen şans derim ben buna.
Get me back in the fight.
Abi gebermen imkansız. Baksana.
Point. Red team.
Şans yanımda diyelim. Ama bu karakterle oynamak bana eğlenceli.
Ben sabah uyanınca bal yedim. Herkesin ben seç.
Şimdi gel bak ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Şu ikisinden hangisini seçeceğim?
Abi şu, ben bu.
Jake mi Finn mi? Tamam, ben de Finn oldum.
Ben de onu diyecektim ha.
Şimdi bunların haritasını, bunların evinin çatısında oynayacağız Umut.
Ben o çizgi filmlerin bazılarını bilmiyorum. Esrarengiz Kasaba ama en sevdiğim. İkincisi Casper. Ben kırmızıyım. Kırmızı köpek mi olurmuş ya?
Sen şeyi izledin, Pokemon'u izledin mesela.
Pokemon izledim.
Ama Warner Bros'un değil Pokemon işte. O yüzden burada yok.
Evet. Ama benim elim uzuyor bak. <clears throat> Benim elime ne oluyor? Baksana. Uzuyor eli. Bu ne biçim köpek lan abi? Uzan köpek mi olur? Baksana şuna. Allah. Sen ne yaptın abi? Oy kırdın kırdın. Kırdın kırdın. Ben kırdım da aslında. Hayır. Abi ne biçim bir şey ya? Köpeğe bak. Tam bir köpek. <laughs>
Ya bırak beni. Nasıl böyle tutabiliyorsun?
Abi ben çok iyi oynuyorum yani. Oy alttan bir çaktım. Altı indin lan. Altına yaptın. Abi ben oynuyorum. Sen beceremiyorsun. Arkadaşlar bu oyunda kaybedersem 5 like, kazanırsam 20 like hadi. Büyük bir iddia.
Ay, yandın sen.
Hayır. Videodan geçeceksin.
Şey olsun. Eğer bu maçı kaybedersen senin YouTube profil fotoğrafını değiştireceğim.
Heh.
Hayır, kabul kabul hadi. Bak öndesin zaten hadi.
Şuradan bir geberteyim de seni. Olmaz. Arkadaşlar benim dediğimi yapıyoruz.
Ya onların ne suçu var? İsteyen like atar, isteyen atmaz. Allah Allah.
Oo! Ben kaybedersem 5 like atın bu tur. Ama kazanırsam da 20 like atın.
Tamam, ben like atmayacağım o zaman bu kadını.
Hayır. Hayır lan. Atacaksın. 5 like olmasa da arkadaşlar birli sayılarda atın. Yani birli sayılarda atabilirsiniz.
Dur bir aynı anda dur bir dur bir dur bir dur bir.
Heh.
Aynı anda B'ye basacağız. 3, 2, 1.
Ne?
I, I.
Aa, Ama saygısızlık, köpeğe saygısızlık, şiddete hayır.
Sen de bana vuruyorsun.
<laughs> Çünkü sen kılıçlısın. Yani ben yumruğumla doluyorum. Köpeğe yazık.
Senin de elin ayağın uzamasın.
<laughs> Oynadım bile. Hayır. İptal edeceğim. İptal edeceğim. Öl. Aa! Bu bir şey. Burada bacak arası açıyorum ha. Baya esneyim. Esneyim. Bu arada o iddiayı siliyoruz.
GQ oldu.
Aa, silmiyoruz. O iddia da hala kalıyor. Atan kaybedeceğim zaman iddiayı siliyorum. <laughs> Çünkü
Bir sen dur şimdi. Bir sen dur şimdi.
hayır, hayır durma. Sen kaşındın.
Ben bekledim seni ama.
Tatile mi gidiyorsun?
He, ördeğimi de aldım gidiyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
İddiayı sildim bu arada kafamda.
Hı, hı.
İddiayı sildim. Ay. Bu arada arkadaşlar siz fırın gibi yanıyor musunuz? Onu yorumlara yazın. En sevdiğiniz şey bahar hangisidir?
En sevdiğiniz mevsim demek.
Mevsim işte. Mevsim nedir? Benim kıştır. Abi senin?
And to think that we were the world's finest.
Ya.
Yaz. Yani ne kadar sıcak olsa da yazı severim.
Ben kışı. Oo, abi kırmızı Batman çok güzel olmuş la. Ben çok sevdim. Dur özelliklerini bakayım.
Sorry about this.
Dur ama özelliklerine bakacağım. Bir tane vurdum, ben de vuracağım.
Yok ya.
Ama ki.
Invulnerable as ever, I see.
Ben biliyor muyum? Gel buraya.
That's not ready.
Evet. Süperman sen.
Oynamadım.
Oynadım.
Atladım ben orada.
Dün oynadım. Abi.
Bakalım hiç oynamadan yenebileceğin mi? O zaman.
Kırmızı Batman şeyi başarır. Arkadaşlar size espri yapayım mı? Kirpi kirpiğini yer. Allah. Bu biraz kötü espri. Çok kötü oldu. Hiç kimse gülmemiş. Allah. Abi beni niye taşıdın? Batman her zaman kazanır. Superman'a karşı.
Out of
Uy.
Filmde kazanıyoruz. Bakalım burada ne olacak.
Batman çok iyidir. Ve insanları kurtarıyor.
That's not ready.
Kırmızı Batman kazanır. Siyah Batman kötü, kırmızı Batman iyi. Nasıl?
Benim vardı küçükken böyle iki tane Batman'im vardı. Biri kırmızıydı. Biri siyahtı. Ben kırmızı olanı düşman yapıyordum.
Köyde var işte.
Böyle klonlanmış. Duruyor mu hala onlar?
Abi ben her köyde ama parçaları kayıp.
Ve onun kolunu falan koparmıştım kırmızı olanı.
Ama sen yarasaya dönüşüyorum.
Hope you've still got that Kryptonian resurrection.
<laughs> Yarasaya dönüşüyorum abi. <laughs> Yarasa. Büyük yarasa.
Huyu huyu huyu. Huyu huyu. Ya
Hadi gelsene. Küçük küçük. Kızı kızı geldi. Hak gidince oluyor. Fıtı fıtı fıtı. Seni indireceğim pislik. Batman. Batman diyorum, Superman.
Batarang's not ready.
Uy, çok iyi konuştu. Yarasının gücü adına.
Wow, Batman. You been training?
keşke böyle vurarak da hasar verebilsek birbirimize.
Batman.
Still prepping Batarang.
Yani öldürebilsek.
Batarang's not ready.
Gerçi belki sonda öyle oluyordur. Sürede olduğunda en çok kim hasar verdiyse.
Olabilir. Şey de olabilir. He, şey eskiden oynadığımız oyun vardı ya abi. Onda vurarak canımızı götürüyordu.
Evet.
Öldürüyordu. Bunda öyle bir şey de yok. Aşağı düşmesi ya da yok. Yani siyahlara değmesi gerek. Amacı bu. Ha, ben yarasıyım, her yere girerim.
That's not ready.
<laughs> Batmobile.
Şimdi de git o siyah yere gir.
Match point. Blue team. Hope you've still got that Kryptonian resurrection.
Al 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 al. Fu fu.
Uy.
Ya çu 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 çu.
Bak bak abi.
Yerin dibine gir.
Oha, oha! Havada vurdu bana. Havada vurdu. Bana ne, saymam saymam. Öl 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 öl. Öl, bana ne, saymam, öl öl öl. Arkadaşlar ölsün mü? Yazın. Yazın yoruma. Ölsün bence. Lütfen ölsün yazın. Hadi süper ölsün yazın. Lan bu ne?
Match point. Red team.
<laughs>
Aha.
Arkadaşlar niye yazmadınız? Size. Winner winner.
You gave me a real run for my money that time, Bruce.
Bu ne lan? Şey mi? Nutella ne lan? Hani bir tane çizgi film vardı ya. Kış kutbunda yaşıyordu.
Scooby-Doo.
Sıkı
<laughs> Farem bana vurar. Tom ve Jerry.
Dur bir dakika, ben bir deneyeceğim ama ya.
Ya bir gel buraya.
<laughs> Oha!
Ama tam kapışması şu an boka giriyor.
Beni ilgilendirmiyor. Gel buraya.
Ama ben...
Oynarken öğrenirsin. Allah Allah.
Sen de oynamayarak öğrenirsin.
Allah Allah.
Tamam mı?
Ben sanki çok biliyorum.
Tom ve Jerry. Benim tavşanımı da biliyor musun?
Donald Duck değil mi?
Donald.
Bugs Bunny, Bugs Bunny pardon.
<laughs> Bak.
Donald Duck ördek.
Bugs Bunny mi?
Hı hı.
Tamam.
Hadi şöyle biraz.
Bildi. Tom ve Jerry. Jerry küçük olan, Tom şey olan. Kedi olan. Dur abi bir şey yapacağım. Ben özellikleri bilmiyorum. Bu ne mesela? Aha. Mesela bu yetenekler ne? Oo! Hadi bakalım. Let's go baby bakalım. Hadi bakalım. Aa, dur. Bir şey yapacağım. Ben sana öpücük göndereceğim. Bak. Nasıl? <laughs> Bak. Yapıyorum. Yani bunda şansı yok. Sanırım var ya da bilmiyorum ama bence şansı yok. Arkadaşlar like atın da kazanayım. Hep böyle yaparlar ya. <laughs> Ama aslında kazanamam.
Arkadaşlar şu an like atmamız gerek kazanmamız atmanız gerek kazanmam için.
Abi bir de değil şu aslında like atıyorlar o kadar.
Arkadaşlar
Ama like atsınlar.
ya küçük çocukları kandırmak için tamamen Umut.
Yani sen. Ama sen öyle sinek vurucuyla vurursan bana sopanıyla. Sapanıyla. Lan neydi bu? Sinek kovucu. Sinek kovuyor ama kendini kovduruyorsun o kovucuyu.
Ya yerinde durmuyorsun ki.
Ben tavşanım, yerimde durma. Arkasından vurdum arkadaşlar. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Hadi gel. Helikopter.
Helikopter helikopter.
Brrr. Düşüyor, kendisi düşüyor arkadaşlar. Vuramıyor ki ezik. Arkadaş.
Al.
Aa! Aa, kutu nasıl çıkartıyor? Oy al. Yüzünde Topu çıkartmadım.
Match point. Blue team.
Bu kadar. Oo!
Match point.
Ben işte böyle bir boksçu.
Red team.
Bugs Bunny'yim. Sen bana bak 40 vurdun.
Hayır, o toplam hasarı.
Ama sen vurunca artıyor.
İşte senin toplam vurduğun benim sana vurduğum toplam hasar o 53 vurmuşum öldüğünden beri.
Aa, ama sen çok güçlüsün ki. Bu ne? Kardeşim
O yüzden 2-2 değil mi şu an?
ama cidden güçlüsün.
Hayır. Hayır.
Ay. Sağlık atın ya da bir şey atsın. Yorum atın, bir şey atın. Hadi artık. Geberiyorum burada, görmüyor musunuz? Tavşancık geberiyor. Hadi. Ninja kaplumbağa gücü. Uy ya. Ben karate biliyorum abi. Sen biliyor musun? Ha? Bak karateci. En iyi oynadığın karakteri seç. En iyi oynadığın karakteri mi? Ha?
Evet.
Benim de bu. Aa. Ya sen salak.
Hiçbir şey yapmadan. Sen salaksın.
<laughs> Salaksın. Cidden.
Belli oluyor. Hiçbir şey yapmadan.
Bu ortada öldürmek insanı çok zor.
He.
Abi.
He.
Bu ortada insanı öldürmek çok zor. Baksana. Tokat. Lan Harley Quinn'i tokatlayamazsın. Şiddete hayır. <laughs>
Oo.
Match point.
Hile.
Blue team.
Arkadaşlar saymıyoruz. Bir de oynayacağız. Çünkü burada hile yapıyor gördüğünüz gibi.
<laughs>
Lan hilecisin ya.
En iyi oynadığın karakteri al dedin Umut.
Lan en iyi oynadık. Aldık zaten, sonra değiştirdik.
En iyi bununla oynuyordum.
E ama sonradan değişti.
De olmayacak.
Ama sonra değiştirdi sayılmaz. İlk seçtiğin karakteri oynaman gerek. İlk seçtiğin mızraklıydı.
<laughs>
Bir daha. İlk seçtiğin mızraklıydı.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Lan! Lan! Şunu
Like atmayı, yorum atmayı beğendiyseniz unutmayın.
Lan! Ya! Ya!
<laughs> İyi günler dilerim.
Hayır.
Bay bay.
Hayır. Yo, bay bay. Değil. Hayır. Hadi bir tane daha. Evet arkadaşlar, bir de oynayacağız. Çünkü Utku ile yaptı. İlk seçtiği karakteri oynayacaktı.
<laughs>
Ama ilk seçtiği karakteri oynayacaktım.
Every hurt is a lesson, and every lesson makes you better.
Peki sen niye ilk seçtiğini oynamadın?
Yapacak bir şey yok.
Ay yanlış seçtim dedin sonra.
Hayır, yanlış seçmedim ki. Yeteneği yanlış seçti.
Beni ilgilendirmiyor. İlk seçtiğin yetenekle oynayacaktın.
Hayır, yetenek demedik. Karakter dedik. Salak. <laughs> Bu ne lan?
Not today.
Aa, aa, aa. Haluk yenilemez. Asla ve asla. <laughs> Tamam, sen bilirsin. Ben burada değilim. Ve ben kazanırım. Arkadaşlar şu an ben kazanıyorum. Like attığınız için oluyor.
Ya salak salak konuşma Umut, saçma sapan ya.
<laughs> Zaten şaka yapıyorum. Şakaya inanmıyorum.
Şakayı kakaya çeviriyorsun ama.
<laughs> Şaka yoksa şaka mı? Al sana. <laughs> Şaka işte bu.
Al sana bu.
Al sana atak. Za. Victory. Bra. Sorry. Ay ay ay. Chia. Arkamdan kılıçladı ya beni. Bıçakladı adam.
Match point. Red team.
Fortune smiled on you. This time.
Çık.
Ne biçim savaşla? <coughs> O uçacaksın. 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 Hayır. Ay Rey Mysterio gibiyim ya.
Ne alaka Umut?
<laughs> Pataklıyorum. Oy. Oy. Oy.
Hadi bakayım.
İki mi? İki mi? Sen bittin abi. Sen bittin.
Hadi bakayım.
Ha?
Hadi bakayım.
Çalışmadı ki. Evet arkadaşlar, bol bol like atmayı unutmayın, yorum da atmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni katılanlar da bunları yapsın. Bay bay.
Ya, yedi la beni.